Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Office Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık son bölümdeyiz sevgili dostlar. Bakalım yapabileceğim her şeyi yaptım. Bir önceki bölümde de söyledim dostlar. Bazı oyun erken erişimde biraz tam sürümüne de bir şeyler bırakalım istiyorum. Öyle öldürmek istemiyorum oyunu. O yüzden tam sürümünde deneyeceğiz beraber. Tam sürümünde daha akıcı ve daha böyle yenilikçi oynarız. Biraz daha hedeflerimiz doğrultusunda oynarız. Uzun uzun oynarız. Tatlı olur. Bizim için de iyi olur sevgili dostlar. Şimdi bu arkadaşlarım görevi tamamladılar. Allah razı olsun diyorum öncelikle hepsine. Ve şu görevi alıp başlayalım diyorum. Sonra alacağım başka görev var mı? Bunun haricinde 200 dolar daha harcayayım. Var mı? Yok. Yani risk durumu kötü, negatif. Ay, batıyor muyuz? Batıyor muyuz, çıkıyor muyuz? Tamam. Okey. 23.5. Hemen 23.5'i halledelim abi. Tamam. 23.5'i hallettik. Kargo bölümünü ve kargodan arşivdeki dosyayı personele götür diyor. Onu da halledelim. Masamdaki, pardon. Belgeyi doldur. Aa, ne zamandır gelmiyor bu. Çok özledim seni tatlım. Neredesin sen ya? Ha? Bir bakayım buraya. Bir de imzalayayım seni. Hop. BT2 çalışanı. Bıraktım tatlım sana. Başka bir şeyim var mı? Yok. Ben gideyim kahvemi içeyim. Gayet güzel ve keyifli bir oyun bu arada. Ben oynarken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Ben şu an her tuvaleti deniyorum kendimce. Enerjim yüksek. Personellerim mutludur diye tahmin <laughs> ediyorum. Mutsuz personelim yoktur diye tahmin ediyorum. Bankadan sürünüyoruz ama olsun. Bu arada personelin maaşlarını ve elektrik faturalarını falan kirayı ödeyeyim. Ödeyelim abi. Bir şeyimiz kalmasın. Dostlar 2760 borcumuz var. Bu zamanla kapanır. Kapanır, önemli değil ama personelimizin mutluluğu daha önemli. Ben personeli açsız bırakmam. Açsız bırakmak istemiyorum.
Şu ihaleye girmek çok isterdim. Bu ihale bize ne kadar para kazandıracak inanın çok merak ediyordum ama full sürümde görmek istiyorum. Abi görev yok. 400 dolar boşa gitti ama yapacak bir şey yok abi. Tamam. 24.5. 24.5'i hemen ayarlayalım. 24.5. 24.5. 24.5 ayarladık. Tam böyle Kemal Sunal'daki şey vardı ya. Kıvıran bir abla vardı. Vallahi kendimi ona benzettim ya. Müdür bey seni şeyi bekliyor. Özel belgeleri alsın da gelsin diyor ya. Evet. Başka görevim var mı? Yok. Çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Çok kötüyüz. İyi olmaya çalışıyoruz. Abi patron olunca benim şeyim dengem şaşıyor ya. İç abi kahveni. Kahve de sadece benim için galiba. Personelin kahve alıp içtiğini görmedim daha. Oh. Sefam olsun. Oh oh. Ellerimi yıkamadan çıkıyorum. Hijyeniyim. Hijyende bir numarayız. Şimdi dekorasyon diye bir şey var abi. Dekorasyon. Şundan bir tane alsam. Verimliliği bir tık arttırsak. Bir tık fazla değil. Ne kadar verimliliğimiz var acaba ya? Bunu nereden görebiliyoruz ki? Ah, verimlilik burada. 18.40. Alalım mı bir şey daha? Ne dersiniz? En azından görmüş oluruz gibisinden. Ya da şu çiçekten aldım bir tane. Çiçekten aldım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Şunu hemen halledelim abi. 24.10. 24 10 10. 11 değil. 11 değil. Sakın. Sakın öyle bir şey yapma. Yazıcı.
Yazıcı. Şunu gönder, şunu da yazdır. Güzel. Maximon'un masasına bırak. Kendi masama yani. Tamamdır. Okey. Verimli şeyimiz geldi bu arada. Böyle koyayım da verimliliğimiz artsın. Yani gerçekten verimliliğimiz artıyor mu emin değilim ama yine de bir denemekte yarar var. Ben sahibi ben olduğum için her ikisini de deniyorum. Erkek miyim kız mıyım bilmiyorum çünkü. Ama daha çok kıza benziyor, kadına benziyormuşum gibi geliyor. Öyle hissediyorum. Hislerimde çok kuvvetliyim. Hislerimde çok kuvvetliyim, öyle düşünüyorum. Bu müsaitmiş. Seçenekler. Kanka. Kankam. Hepiniz yatıyorsunuz. Devam ediyor. Güzel, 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 güzel. Ama saat 5'te de bitirirsen yani tatlım. Saat 5'te bitirirsen biz bu işi nasıl yapacağız? Bunu da bana bir söylersen çok sevinirim. Başka alabiliyor muyum? Ya iki tane birden alsaydım. Önce şu evrak işini sonra hallederiz. Şunu şuraya çek, şunu şuraya çek. Tamam, okey. Yazdır. Tasarım bir çalışanıma. Al tatlım senin. Sonra gel buraya. Benim evram. Bu bana yazılmış bir mektup. Tamam. Telefon muhabbetini de hemen hallediyorum. Sonra evrak işini hallediyorum ve günü tamamlıyoruz. Alo, ben Valhit. Şimdi dostlar şuradan bir dosyayı kaydet. Tamam mı? Şuradan da şeyi aç. 5 numara Victor Osimhen. 87'yi de şuraya at, tamamdır. Tamam mı? Mailimiz hazır abi. Mail dosyamız hazır. Şimdi bunları buraya aktardım. Dosyayı da buraya getirdim, gönderdim. Bunu sildim. Yerimiz kalmasın, bilgisayarımız doluymuş çünkü. Oyun öyle diyordu. Tamam. Herhangi bir görevim kalmadı. Burada ödeyeceğim bir borcum yok. 1300 dolarım var. Güzeliz abi. Herhangi bir sıkıntımız yok. Günü tamamla. Hadi bakalım. Prestijimiz de artıyor. Anam. Verimlilik artı 130 ben. 460 kesilecek bu arada dostlarım. Kredi kesilecek. 17. gündeyiz.
Ve kesildi. Hemen giriş yap. Şunu tamamlarsak çok iyi. Bunu hangisi tamamlayacak? Bu mu? Tamam. Bu ikisi tamamlayacak. Okey. Okey, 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 okey. Okey. Bunlar tamamlayana kadar bir dakika içerisinde biz bir kahveyle tuvalet işini halledelim. İçimiz rahat etsin. Bunlara borçlarını ödeyeyim mi? Hadi ödedim. Çalışanlarımın maaşlarını ödedim. 2300 dolar kaldı. Aslında iki tane büyük iş alabilsem, üst üste iki tane iş alamıyorum. Bak orada bir sıkıntı var aslında. Üst üste iki tane iş alabilsem, müsaitlik de vardı bu arada. Ama oyun onu izin vermedi abi. Onu izin verseydi iki tane birden alırsam daha çok iş yaparım. Tabii yani ben o yüzden para kazanamıyorum zaten. <laughs> Şimdi mesela iki iş yapsak dostlar, biriyle krediyle çalışanların maaşlarını öderiz. Diğeriyle de hesabımıza para kalır. O zaman ne olur? Devir daim döner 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 döner. Paramız olur. Çok da güzel paramız olur. Son 5 saniye. 3, 2, 1. Hazır. Tamamla. Bu işi seç. Burada seçebileceğim başka iş var mı şu an? Yok. Ama düzeldiği zaman bu var. Arşiv, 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 arşiv. Tamam. Ha, burası mıymış lan? Çalışan bir diyor da ne bileyim. Tamam. Önce yazıcıyı halledeyim. Yazdır abi. Bana yazılmış bir mektup bu. Aman Allah'ım, benim için geliyorlar. Kim geliyor? O yedim şu an. Kim geliyor Maximón? Nuş. Yazdım. Okey. Buna hemen bir cevap. Raporu gözden geçirdim. Şunu da şuraya soktum. Bunu buraya getirdim. Gönderdim. Sikome dedim ve görevlerimi tamamladım. Güzel. Güzel, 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 güzel. Görevlerimiz basit ve uygun.
Bir o tuvalette bir bu tuvalette. Bizde ayrımcılık yok. Herkese eşit seviyedeyiz. Evet. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Burası ne alemde abi? Ne diyorlar? Son 25 saniye. Okey. Bekleyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. O oyun böyle sevgili dostlar. Bekleme üzerine. Ama keşke şeyde olsaydı çok güzel olurdu bu arada. Onu da es geçmeyelim de. Yani çift iş yapıp çift para kazanmak biraz daha iyi olurdu. Bizim için daha rahat olurdu. Tamamlandı mı? Tamam. Okey. Hemen gel, hemen gel, hemen gel. Atla gel Şaban. Şunu hallet. Hızlıca, hızlıca, hızlıca. Tamam. 25-12. 25-12'ye ayarlayalım. Gerisini hallederiz. 25-12. Tamamız. Şunu hemen yazıcı ile ilişkisini tazeleyeyim. Bunu yazdırayım. Bunu da yazdır. Ve tara. Yazdırma tara. Bunu da buraya aktar. Görev süresi doldu. O yanlış bir cümle olmasın. <laughs> Görev süresi tamamlandı olmasın o. Buradaki risk durumu çok önemli ya. Bu kötü olunca biz kötü paralar kazanıyoruz. İyi olunca da iyi paralar geliyor. Şu an borcumuz var mı hiçbir şeye? Yok. Fıstık gibiyiz. Kredimiz ödeniyor. Malzeme durumumuz belki biraz fark vermiş olabilir. Vallahi aynen öyle. Ama şöyle bir şey yapacağım dostlar. Büyüğünden değil de şöyle küçüğünden alacağım. Tamam mı? Bu arada görev tamamlandı. Güzel. Hemen ikinci görev. Hangisi güzel para bıraktırıyor? Hangisi güzel para bıraktırıyor? Bu. Yok, bu değil. Bu. Bunu al. La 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 la. Topla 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 topla. Tamam. Benim için bunu ayırmışlar. Ben bunu yapayım. Böyle Maximon, Maximon. Saatimizi de yazalım. Tamam. Okey. Başka görevim yok. Aslında ha, ofis malzemeleri. Tamam.
Bunu almak zorundaydık dostlar. Yoksa malzeme bitecekti. En azından bizi bir süre daha idare eder. Bir iki gün daha. Şu 2400'ü ödeyebilmek istiyordum da ona çok para yetişmeyecek gibi duruyor. Ne yazık ki. Ama oyunun mantalitesini az çok anladınız. Rahat ve güzel chill bir oyun. Arkadan müzik açsan seni hiçbir şey rahatsız etmez. Tatlı bir oyun ya. Güzel. Abi şu boş kalanlara da ben bir şeyler yapmak istiyorum da ikinci çalışma muhabbetine giremiyoruz. Onu şirket büyüdükçe büyük ihtimal, yani genişleme açıldıkça olacağını düşünüyorum. Yani ofis büyüdükçe büyük ihtimal öyle bir şey olacaktır diye tahmin ediyorum. 3500'ü de denemek isterdim açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Allah denemek isterdim. Bir şey söyleyeceğim. Bu kredi en fazla... Ya ama en fazla bu kadar olur mu ya? Biraz daha arttırsaydınız. Tamam hadi günü bitireyim gel. Teşekkür ederiz. Eyvallah. Başlayalım. Teşekkür ederim. 18. gündeyiz. Artık son gündeyiz dostlar. Son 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 son. Sonun da son günündeyiz. Hadi bakalım. Önce ben bir kahvemi içeyim. Şimdi çalışanlara bir bakalım abi. Ne olacak bizim durumumuz? Son 5 saniye. 5, 4, 3. Güzel. Şunu seç. Bunda para biraz daha yüksek diye onu seçtim ben. Toplantı hemen ayarlayalım. 21.11. 21.11. Okey. Belgeleri düzenleyeyim. Hemen düzenleyelim abi. Sıkıntı yok. Saati de koy. İsmini cismini de koy. Dosya numarasını da koy. Bazen tam oturuyor, bazen tam oturtturamıyorum. Böyle de değişeyim. Valla ben mi değişeyim, o mu değişik anlamadım ama. İkimizden beri bir değişiyiz.
Yo, baba yiğit. 1800. Şunu aldım. Tasarım çalışanı bir. Tasarım çalışanı. Tatlım hepsini unutuyorum ya. Güzelliğinden gözlerim karardı. Ah be, şu paranın güzelliğine bak be. Şu paranın yazdığı rakamlara bak. Canımsın canım. Tamamdır. Ah baba güzel. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Verimliliği bir tık daha arttırsam, parayı çok bozmak istemiyorum da şu an. Beni mutlu ediyor. Peki masayı geliştirince ne oluyor abi? Bir şey o fark ediyor mu? Zannetmiyorum değil mi? Bir şey olmaz. Aa, kardeşim benim hemen yaptı. Hemen yaptı. Hemen yaptı. Üzmedi abisini. Abisini üzmedi, hemen yaptı. Burada bir operasyon çocuğumuz olsaydı. <laughs> Bir operasyon çocuğumuz olsaydı. Şunu hallet. Tamam mı? Başka? Şunu arayayım. Bir operasyon çocuğumuz olsaydı çok tatlı olurdu. Bunu da içeriye bırakayım. Arkadaşlar kozmetik ürünleriniz evinize gelsin. Buraya gelmesin. Şimdi şu 74, 86, 38, 67, 3. Bakayım. Bakayım. Az daha dosyayı siliyordum bu arada. Gerçi sildirmiyor da. Az daha yani. Şöyle yaptık mı düzeldi. Şunu da şuraya çektik mi? Allah tazik diyoruz. Bunu da gönderdik. Hadi bakalım. Çalışanlarımızın şeyine bakalım. Bir 40 saniye var. Hadi bakalım. 1, 2, 3. 2 ayağını koy. 7, 8. Dön. Ha, pardon dur. Zıplayarak döneceğim. <laughs> Şimdi 6, 5, 4, 3, 2, 1. Finish. Bravo. Nasıl ama? Ral. Yapıştırıyorsun bu hayat. 10 saniye.
Diğeri de mi 10 saniye bu arada? Yok. Ha, diğeri geç geliyor biraz. Kapasite meselesi. Biraz kapasite meselesi. Diğeri bitirdi mi? Ablam bitirdi. Helal olsun lan abla. Güzel. Bu da bitirdi. Gençler. Başka alamıyoruz zaten. Bir tane alınma şansımız var. Onu da alalım bari izninizle. Bilgisayarınızdaki dosyalar kısmına. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, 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 dur. Ellerini kaldır, ellerini kaldır. Şunu görmek istiyorum. Allah aşkına şunu görmek istiyorum. Al abi şunu. Kaldır şunu. Bir dakika. Bir dakika. İhale neredesin lan? Aha. Dünyanın en büyük parasını harcadım. <laughs> İhale bir sürü iş açıldı şu an. Gördüğünüz gibi. <laughs> Dostlar işte biz şu 3500'ü daha yeni kavuştuğumuz için size de göstermek istedim. Ben tahmin ediyordum zaten böyle bir şeyin olacağını. Tam da benim düşündüğüm gibi oldu. Teklif panosundaki iş olanaklarını 2'ye çıkarttı ve 2 yıldızlı daha çok para kazanabileceğiniz işler çıkmış oldu. Şöyle gördüğünüz üzere hem 2 yıldızlı hem daha çok para kazanabileceğiniz, kar yapabileceğiniz gördüğünüz gibi işler çıkmış oldu. Çok tatlı bir oyun. Güzel. Bunu muhakkak ve muhakkak full sürüme çıkınca oynayacağız dostlarım. Tekrar söylüyorum. Bir full sürüme çıksın. Muhakkak oynayacağız. Aa, ben daha bunları yapmadım. Ya boş ver beni. Allah'ım ya. Hadi yapayım. Hadi yapayım hadi. Tamam. Başka ne vardı? Bilgisayardaki dosyaları düzenle. Düzenleyeyim abi. Bu nedir böyle? Bu da nedir böyle? Hadi bakayım. Kaydet. Tamamdır. Yaptım abi görevimi. Paramı alırım. Paramı alırım en güzel şekilde. En tatlı şekilde. Tabii bu yıldızlar farklı departmanlarda istiyor. Onları da artık ayarlayacaksınız. Ayarlayacağız.
Diyelim. Dostlar, Office Simulator böyleydi. Çok tatlı ve güzel bir oyun. Ben oynarken keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Dediğim gibi Steam'de şu an erken erişimde olarak çıktı. Satın almak isterseniz alabilirsiniz. Gayet hoş ve tatlı bir oyun. Daha da geliştireceklerini söylüyorlar. Bakalım nereye kadar ilerleyecek göreceğiz. Hatalar varsa, bug'larımız varsa, benim bir kusurum varsa affola. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni oyunlarda, yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.